Bu videomuzda Windows'taki gereksiz dosyalardan nasıl kurtuluruz ona bakacağız. Windows'un içinde, C'nin içinde, Software Distribution içinde, Download'un içinde bulunan bütün dosyaları seçip Shift Del deyip kalıcı olarak siliyoruz. Oradaki dosyalar tamamen Windows Update dosyalarıydı. Sonrasında bir geri gelip Temp'in içine girip buradaki tüm öğeleri siliyoruz. Ardından kullanıcıların içine girip kendi kullanıcınızı seçip yukarıdaki adres çubuğuna /appdata yazarak lokalin içine girip burada temp'i bulup temp'in içine girip temp'in içindeki tüm dosyaları temizliyoruz. Bunu bitirdikten sonra yer kazanmış oluyoruz.